Çanakkale içerisinde birçok manayı ve ruhu barındıran bir savaş. Bunlardan her satır arasında inşallah bir tanesini nakletmek istiyorum. Birisi insanlık, belki en önemlisi. Birisi kahramanlık, birisi fedakarlık. Bunların hepsinin örneği var Çanakkale'de. Önce kahramanlıktan başlayalım. Sonra inşallah diğerlerinin de örneğini aktarmaya çalışayım. Bomba sırtı diye bahsetti hocam. Hakikaten bu bomba sırtında bakın bombacı çavuş nasıl bombalara göğüs geriyor. İngilizlerin attığı bombaları asker havada veya yere düştüğü anda yakalıyor, kendi mevzisinde arkadaşlarına zarar vermesin diye alıyor, karşı tarafa atıyor. Siperler arası sekiz metre. Oraya attığımız bomba hemen patlamıyor. Bir müddet sonra patladığı için asker geri bize bunu gönderiyor. Bir, iki, üç, dört veya daha fazla rakam. İçlerinden sayarak atmaya başlıyorlar. Yani bombanın patlama süresini geciktirerek böylece kendi mevzilerine geri dönüş imkanı bırakmak istemiyorlar. Sayarak attıkları bombalardan bir tanesini bizim çavuş yine eline alır, tam kaldırıp atacağı sırada sağ kolunda patlar. Ve kol kopmuştur. Hastaneye sevk edilir. Hastaneye sevk edilen bu yüce şehit tabur komutanına bir mektup yazar. Komutanım, kumandanım, sizden özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. Şu an sağ kolum koptu, hastanedeyim. Ama sol kolum sağlam. Bir an önce cepheye dönmeyi bekliyorum. Şu an ne güzel bir fedakarlık. İşte bu ruh, bu Çanakkale ruhu değerli dostlar. Şimdi bu ruhu çok güzel kalemiyle işleyen ve hepimizin milli şairi olan Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinden bir demet sunmak üzere Hilal Grubu şiir dinletisini sunmak üzere sahneye davet ediyorum. Küçük yavrularımız sizinle inşallah şiirlerini paylaşacaklar. Buyurunuz.
Yolların yükleniyor dördü beşe. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca teaşşüp ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşet de bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahfesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler renk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tavrına zuldür bu rezil istila. Ah, o yirminci asır yok mu? O mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afet doğuyuz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler.
Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, alınır kavamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrın aram, çünkü tesisi ilahi o metin istihkam.
Sarılır indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tekif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim suni benim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. On iki olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa alışmış asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Tercüme ettiğin edvarı da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla. Mor bulutlarla açıp türbene çatsam da tavan. Yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanla. Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem. Gündüzün fecri avizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yanına. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırada. Sen ki son ehli salimin kırarak salmetini, Şark'ın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boy örten hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın. Sen ki asara gömülsen taşıyacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.
Çok teşekkür ediyorum. Bu duygulu şiir dinleti.